Won't you give me your
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle Minecraft:Survival Games oynuyoruz ve e, Alaskan Village adlı map'teyiz ve M C S'de değiliz, pardon, Betlion'dayız. Ben seni bir alayım hemen. The Dark Jojo aldık fakat arkamızdaki şu Matto H G midir nedir, o bize target atacak bütün el, eminim. E, çünkü o geçen el beni almıştı ve e, ben o makro bastığı için makro yazmıştım ona. O da şu an bana target atıyor herhalde. O yüzden makro basacak harbiden. Şimdi sen gel. Gördüğünüz gibi bu adam makro değil de ne ya. Abi bu makro değil de ne ya. Sonra da yazıyor makro değilim diyor ya. The best macro. Fakat şuradaki adamı alabilirdik ama canımız az. O yüzden biraz kaçmamız gerekiyor. Veya canımız dolana kadar bekleyelim. Şuradaki chestlere falan bakalım. Tier iki vardı galiba burada bir tane. Onu alabilirsek alalım. Bu arada konum ee, en sevdiğim YouTuber'lar konum. Şu an ee, zaten hangi pack'te olduğumu biliyorsunuz. Söylemiştim daha önceden. Ee, en sevdiğim YouTuber'lar konusuna da beş kişi kalınca başlayacağım arkadaşlar. Şu anda kaç kişi var? sekiz kişi var. Biz bir şu tarafa doğru ilerleyelim. Bu arada kanalıma abone olursanız sevinirim. Oo, bir tane clean up var burada. Diamond Sword'u var adamın. Yalnız adam A F K rolü yapıyor. Çok belli etti. Hatta rol yapmıyormuş adam. Abi ben seni almalıyım ya. Maalesef tüm oyun boyunca sana target atacağım. Çünkü senin Diamond Sword'un var. Evet. Adam bize bir şeyler atıyor herhalde. Fakat bunlar bende var. Şu adamda Diamond Sword olmasa alırız herhalde. Zincir çünkü chest plate'i. Hop. Adam team dedi. Okey diyeyim. Truce. Neyse truce yapalım adamla.
Bir tane de e, leather kask bulduk. Fazladan bow'larımızı atalım. Çünkü adam bize bayağı bow attı. Evet, şimdi bir şey yapamıyoruz maalesef crafting table'da. Şu an bize bir tane kask gerekiyor. Onu da şuradaki yere girerek belki bulabiliriz. Bu arada beş kişi kalmışız. Ben konumdan bahsedeyim. Ee, öncelikle en sevdiğim YouTuber'lar e, Minecraft olarak başlayayım. Minecraft evi, Nova Punch, İsmet R G kanalı, Runic Game. Daha sonra e, Ahmet P V P, Civa, Çivi mi? Çivi, işte o adam. Civa adam galiba. Adam da tier almış. Evet, e, vlog kanalı olarak Ekin Soyak. Daha sonra hani şu, onun adı ne bilmiyorum ama hani şu Smosh gibi video çeken kanallar. İşte Smosh da seviyorum. PewDiePie, daha sonra e, Two Brother. Oha diyorum, yap yap. Bu kadar işte. Aklıma gelirse daha söylerim. Ha, hatta Alpertu da var. mister Alpertu. Şu an bize adam lazım. Konumuz da bu kadardı. Ha, deathmatch başlıyor şu an. No Hex Just Anoni Diamond Sword'lu diye görmüştüm. Umarım yanlış görmüşümdür. Çünkü e, Stone Sword'la deathmatch'e kaldık. Çok kötü bir şey bence. Ee, bugünkü eğer yüklenirse ikinci video olacak. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu arada e, Free Minecraft Banner Template'de e, on beş like gelirse daha güzel bir tane yapacağım sizler için. Adamlar da direkt dalaşsın lütfen ya. Diğer adam nerede? Bir dakika abi, dört kişiyiz. Ve bir adam yok. Ha, buradaymış adam. Süper film. Siz onunla kapışın, ben de bununla kapışırım. Adam zaten noob çıktı. Bir tane bile neredeyse zor vurdu. Aldık adamı. Şu adam da yanıyor. Çok geç dostum. Aa, adam Golden Apple yemiş. Fakat şu an jitter basıyorum. Abi jitter. Jitter power. Evet arkadaşlar. Jitter power'la aldık. Ee, bu da böyle bir videoydu. Videoydu. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.